Elektrik çarpmalarında güvenlik önlemleri en önemli ve ilk yapmamız gereken ilk yardım uygulamasıdır. Özellikle elektriğe maruz kalan kişinin bulunduğu ortamdaki elektrik şalterini biliyorsak hızlıca onu kapatmamız gerekiyor. Eğer elektrik şalteri hakkında bilgi sahibi değilsek ya da çok uzaktaysa yalıtkan materyaller, yani tahta, plastik bir sopa ya da kişiyi kaynaktan uzaklaştıracağımız uygun bir materyal ile kişiye elektrikle olan bağlantısını kesmemiz gerekir. Bu uygulamayı yaparken kişiye yaklaşmak tehlikelidir ve risklidir. O yüzden uygun bir güvenlik çemberi doğrultusunda uzun bir sopa ile kişiyi uzaklaştırıp daha sonra kaynak ile tamamen bağlantısı koptuysa ilk yardım uygulamalarına başlayabiliriz. Burada yanlış bir inanış var. Kişi elektrikle yüklendiği için kişiler kaynaktan uzaklaştıktan sonra ilk yardımcılar dokunmaktan kaçınabilir. Ama bu yanlış bir durumdur. Kişi kaynaktan uzaklaştırıldıktan hemen sonra kişiye dokunulabilir, hava yolu açılabilir, gerekli olan her türlü ilk yardım uygulaması dokunarak yapılabilir. Kişiler elektriğe maruz kaldıklarında özellikle kalp bu durumdan olumsuz etkilenir, ritim bozuklukları görülebilir, elektrik çarpmasına bağlı olarak ani kalp durmaları karşımıza çıkabilir. Bu sebepten dolayı her elektrik çarpmasında kişinin durumu iyi olsa bile doktora muhakkak başvurması gerekmektedir.